Evet arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir Pubg Mobile videosu ile sizlerle beraberiz. Bugün Kel Adam'la beraberiz ve Erangel'de atlıyoruz. iki vs iki maç atıyoruz. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Herkese şimdiden iyi seyirler. Nereye atlayalım?
Merhabayın arkadaşlar.
Nereye atlayalım?
Ee, atlayalım bir yerlere fark etmez.
Yapalım mı bir school?
Yo, adam yüz yapmış.
Evet yapmış.
Olur olur, school olur.
O zaman hadi bir school party verelim. Sesi biraz açayım ya. Ses biraz düşük. Heh, şu an iyi. bin sekiz yüz, bin yedi yüz. Bekleyelim biraz daha.
Dedi.
bin beş yüzde atlayacağım. Var mı gelen giden? Yok.
Yo.
Direkt school'a iniyorum.
Ya bazen bug oluşuyor, gözükmüyor.
School çatısına ineyim.
Ha, kimseyi göremedim.
Ya ben de göremedim. Arkaya Tokiler iki kişi geldi. Şimdi gördüm. Tokilerde bir iki kişi var. Burada yok gibi.
Tokilere iki kişi mi geldi?
Evet. Tokilere iki kişi geldi.
Ne kadar güzel.
İyi oldu ya, çatışacağız işte, ne güzel. Ben şurayı bir lootlayalım. Nedense geleceklermiş gibi düşünüyorum. Ama oranın da lootu kolay kolay bitmiyor. Biraz oyalanacaklar orada onlar.
Bunlar dönecekler, dolaşacaklar, bakacaklar. Bu mu bu mu diye. Lakin bazıları da direkt dalıyor, biliyor musun?
Aynen. Acaba Uzi mi? Değil.
Bir silah bulan koşarak geliyor.
Uzi yokmuş şimdi. Ona mı sıktın?
Aynen böyle. <laughs>
Sık bakalım biraz daha. Yok, bize sıkmıyor bunlar. Göremiyorum. Bota sıkıyorlar herhalde. Aynen, bot vuruyorlar sanırım.
Olabilir.
Güzel. Biz kırmızı bulduk.
Bir A K bulmam lazım benim acilen.
Gençler, neredesiniz? Yok, bunu al. Bunu at. Bunu at.
Lütfen lazımsa.
Dördüm var. Mini'de. Şu anlık yeterli değil.
Hı?
Mini var değil mi?
Gördün mü?
Ha, dördüm var abi.
Ya, S K S M.
Buralara bakmasınlar diye düşünüyorum. Aynen, bakmasın.
Ee, sadece birinci kata baktım. Başka bir yere bakmadım. İkinci kata bakmadım da.
İkinci katın ben de üst tarafına bakmamıştım abi.
Bakalım.
Sağ üstüne bakmamıştım ben de ikinci katın ben de. Hı.
Hı. Arka tarafa geçmiş. Şuraya geçti.
Geliyorum o tarafa doğru.
Yani bir, birisi de şu arkada.
Basamaz mıyız? Info var mı?
Hadi be. İki tane body yedi.
Öne doğru geçtim biraz.
İkinci katta. Burada.
Tamam, kargo kulübeye geçtim abi.
O da iki tane body yedi. Bota benziyor.
Büyük ihtimalle bottu. Aynen bot.
Hala ikinci katta geziyor. Şurada.
Solu gö-, sola, sola açım var buradan ya. Sağa yok maalesef. Bir elemanı göremediğim için çok açık oynamıyorum.
Hı.
Birini baydım burada. Direkt öldü. Allah Allah.
Bota benziyor. Şurada.
Gördüm. Ne yapsın o hareketi be?
O, oradan sonra nereye geçer bilmiyorum ama.
Ön kırmızıya geçeyim mi? Diğerini, ikinci adamını göremedim onun ama.
Sağa geçiyor. Sağa geçiyor.
Geçiyorum ön kırmızı eve.
Hadi geçelim.
M yedi yüz altmış iki varmış loot'ta abi.
Hı?
M yedi yüz altmış iki varmış vurduğum bot loot'unda. Ses var.
Ben geliyorum arkadan koşarak.
Yok, yan binada. Oba, sana mı sıkıyor? Sana sıkıyor büyük ihtimalle.
Vay gerizekalı.
Nerede?
Uzi ile öldüremedi ya la ben.
Nerede?
Şurada çatıda.
Düşman görüldü. Çok güzel. İnşallah hala oradadır. Gördüm. Lan baksana. Bir baksana, bir şey anlatacağım sana. Bir tane iki body yedi, bir ya iki body yedi. Geri çıktı direkt.
Yerini, yerini arıyorum da göremedim. O kasıyor.
Evet. Hadi bir bak ya, bir şey anlatacağım. Yapma böyle. Diğer arkadaşı nereye?
Araba.
Nerede?
Öndeki Toki'nin arkasında bir araba sesi duydum.
Bunlar mı geri çıktı acaba?
Olabilir.
Uçak geliyor. Bunlara bastılar. Geliyorum öne.
Evet. Ben hareket etmiyorum, basmıyorum.
Geldim.
Dikkat et. Loot'a devam.
Üst kata doğru çıkıyorum. Buranın üstü çatı mıydı ya?
Mermi yok. Şimdi yet yetişmez yetişmez şimdi mermi.
Ne iş, ne ihtiyacım var?
Aha, duydum seslerini. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ya. Şu anda iyiyim aslında.
Mermi olarak.
Ya M yedi altmış iki, M beş elli altı ikisi de lazım da şu anda ihtiyaç yok yani.
Hmm. otuz tane, otuz tane yedi altmış iki verebilirim. Boşta. Kullanmıyorum.
Ya sıkıntı yok, var var.
Uf, fena kasıyor.
O kadar var ya.
Buraya sen odanın çıkışını bıraktım abi. otuz tane. Üst kat çatı buranın. O kötü oldu biraz.
Bunlar onları aldılar anladığım kadarıyla.
Ben de öyle tahmin ediyorum ama nereye gittiler peki sonra? Atlama sesi geldi.
Bana gelmedi. Ben üst kattayım. Şey, çatıdayım daha doğrusu.
Akıtı gördüm. Gördüm adamı.
İşaret.
Ön mavi tokinin önüne geçiyor. Soldan açıyorum. İçeride adam.
Öndeyim. Evet, o Toki'de şu anda.
Arkanda adam. Kamyonda. Bitir onu.
Bu finito. Kasıyor yine.
Evet.
Nerede?
Motorla geliyorlar. Arkada.
Sana sıkan eleman gördüm.
Eleman şurada.
Biliyorum abi.
Çatıda. Oha.
Öldü.
Ne var lan orada?
Aa! Bomba aşağı geri düştü.
Öyle mi?
Binaya çıktım.
Çatıya gitme. Çatıya...
Binaya çıkıyorum.
Herif hala çatıda, çatıdan aşağı inecek. Geliyorum arkadan.
Başkası sıkıyor buraya bir de.
Evet evet.
Göstermiyor. Başkası da sıkıyor ya, çıkmak istemedim.
Ben çıkıyorum sadece.
Arkandayım. Bomba çekti. Bitti. İçeri girdim tekrar. Arkadan sıkıyorlar.
Tamam.
Geldi arka.
Aşağıdan biri geliyor.
Binanın içine bak abi, ben arkaya bakıyorum. Bina içinde.
A V M mermisini alamadım ya.
Lan nereye kaçtı bu? Bomba atıyorum.
Odada odada odada. A V M'yi aldım. A V M mermisini alamadım. Böyle.
Birini çektim arkadan. Orada bir daha var ya. Sen aşağı bakıyorsun değil mi abi? Bina içine.
Şu anda bakmıyorum. Şimdi bakıyorum.
Tam ben dışarıya bakıyorum çünkü. Dışarıda birini çektim ama bir kişi daha var.
Bina içinde alt katta bir herif de. Bir alt katta ya.
Lan aşağı nasıl düştüm oradan?
Yan, yakınımızda yani.
Diğer eleman nerede? Gördüm.
Ses yok.
Şurada biri.
Ses yok.
Ağaçta. Ya hadi be öf.
Arkadakini anladım da. Ya gördüm lan. Aşağıdakini göremedim de ağaçtakini görmeye çalışıyorum şu an.
Çok saklanıyorum.
Motorun yanındaki ağaçta mı?
Evet. Şu ağaçta.
Düşman görüldü.
İşaret attım bir daha.
Hadi be, orayı orayı kesmiyor ya.
Öldü biri daha.
Helal sana.
Ama ağacın arkasındaki duruyor diye düşünüyorum değil mi abi? Kimse görünmüyor.
Allah Allah. Açıkta yakalanabiliriz. Dikkat et. Son dokuz kişi.
Burada iyi adam vurdum ya. Baksana şu arkaya. Arkası her yer sandık yemin ediyorum.
Gördüm canım. Eline sağlık. Eline sağlık.
Fişek gelmiş bir yerden, boş fişek. K N T istiyorum ama bulamadım bir tane.
Kasıyor mu?
Ben bir şey hissetmedim. Aha, kar doksan sekiz buldum. Güzel oldu bu. Adam geliyor. Aldım.
Artık yok. Artık yok.
Evet.
dört x var.
Ben o kadar kanti dipçiyi geçtim. Almadım hiçbirisinden. Şimdi kanti dipçiyi lazım oldu.
Babam bir yer oynuyormuş babam.
Efendim babacığım?
Şuna da vardı sanki kanti dipçiyi ya. Şunu atayım. Dikey tutama ver bana.
Allah Allah.
Hı. Çok güzel. Neredesin? Buradasın. Alan durumda.
Alan nerede?
Alanın tam ortasındayız.
Kapanacak şimdi.
Araba da var burada. Kapandı. Arabayla gidelim abi direkt.
Evet, kimseyi göremiyorum galiba. Eren, ne yapıyorsun babacığım?
Takılıyor burada biraz.
Tamam, benim oyunum bitsin, sen oynayacaksın, tamam mı? Tamam olur.
Güzel kasıyor.
Evet. Kimseyi göremiyorum, ona ayar oluyor. Priz adam bunlar ya.
Şöyle bir tura attım genişten de.
Yoksa shelter.
Çok kötü kasıyor şu an bende.
O iyi kasıyor hem de. Bu evlerde olabilirler mi?
Araba yok. Ben sıktım yanlışlıkla.
Arabaya dolaşsak bunları buluruz da. Riske atmak istemiyorum her şeyi. <laughs> Şu anda Eren de kucağımda.
Ben de öyle şu anda ya.
Sen de baksana da abi. Sen de baksana.
Şuraya bir tane buggy bırakmışlar ya.
Sonra bak.
O spam mı yoksa çünkü şekilli şüküllü bir şey.
Orada oluyor.
Kimse görünmüyor yanında.
Basma babacığım. Dur babacığım basma.
Sonra bakın.
Hiçbir yere basma.
Orada bakın. Tamam. Sonra bakarım. Sonra bakarım.
Ama yani shelter tarafında, yani prison tarafında kastı. Büyük ihtimal bunlar prison tarafında olabilir. Gidelim bence de alan da.
Alan attı abi.
Aynen.
Şimdi.
Bayağı uğraşacağız bunlarla desene.
He?
Bunlarla bayağı uğraşacağız diyorum ya.
Bu
Aynen.
Yatmışlardır bir evin içine.
arıyor.
Kesin.
Aa, orada günah
Bir baygın verdiğimizde direkt basalım abi. Görürsek adamları da.
Aynen.
Neden? Ne?
Şu tepe iyi gibi ama.
Gördük. Güzel.
Hı. Sıktıkları yeri gördüm de adamları göremedim. Taraftan mı sıktılar? Sanki şu taraftan sıktılar gibi geldi bana.
Ben evlerden sıktılar diye anladım valla.
Ee,
Babam, amca,
solda değiller. Solda
Bir saniye.
babam,
olsa çoktan sıkmışlardı zaten şu an. O zaman şurada bir yerdeler.
Düşman görüldü.
amca,
Evet.
baba,
Bak gördün mü? Tam karşıdan sıkıyor.
A V M mi attı? A V M attı o ya.
Ha,
Gördün mü? Gördüm, ağaçta ağaçta.
ha ağaçta ağaçta.
Helal be. Aynı anda vurduk he.
A, a, aynı anda.
<laughs>
<laughs>
Tamam, kaldı bir.
Bunun kankisi ne?
Yo. Bu direkt bayı öldü ama abi.
Ha öldü, direkt mi öldü bu?
Ha, kaldı bir. İlerliyor musun?
Ben şöyle öne doğru bir öne doğru bir çıkayım bakayım. Beni bana sıkacak var mı?
Okey.
Ben de
Öyle avarel gibi durmuş bir de.
Hmm.
bilgisayar
Şans bitti.
Ha, buralarda kimse yok gibi böyle de. Varsa da yatıyordur kesin.
E, yılan yatıyordur abi yerlere.
Bir şu dropçuya bakayım ne var ne yokmuş. M iki. Ne işe yaramaz. Aha gördüm lan onu da.
Nerede? Info var mı abi?
Şeyde şu tepedeki evler var ya. Orada bak nasıl vurdu beni. A V M sıkıyordu. Power'dayım. Sağ sol yaparak gelirsen. Herif iyi sıkıyor yalnız ha, dikkat et.
Ben de yedim. Bir daha yersem öleceğim zaten, yemedim.
Çok iyi.
Canımı aldı ama.
İyi aldı hem de.
Vururdum ben onu sana gelmesem de.
Vay vay vay.
Gelecek ve bombalayacak abi. Yön değiştirmek lazım.
Ama yetişemez lan bombalamaya. Neredeymiş bakalım. Hani benim küçük tavşan. Eren kucağımda olmasa ben o çoktan alırdım da. Eren kucağımda şu anda.
Babam, babam,
Eren bir saniye babacığım.
babam, babam,
Babacığım bir saniye.
Öne doğru açtı o. Öne doğru açtı ama.
onu
Bir tane bomba sallayacağım şöyle.
Oğlum göremiyorum ya. Hadi aşağı in babacığım. Hadi kuzucuğum.
Solda.
Of of. Solda ya.
Ah be oğlum ya. Pis attı oraya.
Bayağı da vurdum. Ya yapma işte bunu.
Ya oğlum ağlama gözünü seveyim ya.
Bak yine yedi ya. Ne, ne durumdasın?
Beni öldürsün diye geliyorum. Sana doğru geliyorum ben. Ölmeden gelebilirsem iyi. Ha. Bu ele- elemanı izleyeceğim ben ya. Hemen şeyin arkasında.
Piklemiyordu şu an.
Ha, onun arkasında aynen.
Evet. Yani kaç defa vurdum ya.
Adam tek atışta beni indiriyor.
Body yedi.
Hadi.
Yetişmiyor.
Gitmedi be.
Hadi dostum. Ya öf, hiç sevmiyorum şu şöyle maç olmasını ya.
U M P'nin çoraplarını
Oha. Bir body daha yedi. Ama öyle artık.
Oğlum ba- body değil ki lan o. Direkt kafadan yedi.
Ben de kafa body gösterdi.
Çok dik.
Yetişir mi? Yetişmiyor ya. Yetişmiyor ki hiçbir şey. Ya ay.
Bu kadar ya.
Artist. Yarım saattir uğraştırıyorsun bizi ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Ay. Güzel maçtı.
Eline sağlık, güzeldi.
Eyvallah abi.